Lan çekil lan. Oturun lan. Çekilin çök çök çök. Lan çıksana oğlum. Evet. Bana çekiyor, bana çekiyor.
Çanakkale iman ve azmin, maddi güç ve kuvvetin değil, Türk'ün cesaret, kahramanlık ve yiğitliğinin bir kez daha kanıtlandığı yerdir. İşte Türk askerinin iman gücü ve işte Koca Seyit.
Ya otursanıza be.
Dehşetle devam eden deniz savaşında düşmanı ölüm kuzudan Rumeli Birliği tabyasına isabet eder.
Otur otur lan. Lan otur lan. Oturun lan.
Tabyada Topçu Neferi Ali ve Koca Seyit dışındaki tüm askerler şehit olmuştur.
Oturun lan. Oturamıyorum ben.
Konu vatan, yegane güç, Yaradandır.
Kardeş önüme bir geçme geçme. Şuraya Abi gitme. Dur. Ama vallahi. Amca hadi büyüksün. Abi, abi, abi.
Mehmet, Mehmet, kardeşim.
Bak Eren abi, abi, abi.
Ali, Ali, kardeşim, iyi misin? Ali.
Oğlum, kolumu oynatamıyorum Seyit.
Ali.
Ne oldu bize Seyit?
Düşman attığı mermi cephaneliğe isabet etti Ali'm.
Yakıyor ortalığı vallahi.
Ya komutan, ya arkadaşlar.
Bir sen kaldın, bir de ben. Hepsi şehit Ali'm. Hadi. Vakit durma vakti değildir Ali'm. Ha gayret, hadi.
Tamam Seyit. Sen sağlam mermilere bak. Ben vinç indiriyorum.
Hadi abi hadi. Sen de çöksene. Oğlum çöküyor ya.
Seyit. Vinç kırılmış Seyit. Ne yapacağız Seyit?
Allah büyük. Allah büyük Ali'm.
Telefonunu çeksen oğlum.
Delirdin mi sen Seyit, ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun?
Bırak 215 ton.
Çakal ha. Yok çakal. Ne diyor?
Ne senin ne de benim takatim yetmez bunu kaldırmaya. Biz olmadan yerinden kaldıramayız onu Seyit.
Allah büyük Halim. Allah büyük.
Makaslı önümde. Git başka bir yere. La kalkın lan. Şuraya çevelebilir miyim? O çok hafif biliyorsunuz.
La havle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim. Ya Allah!
La havle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim. Yani güç ve kuvvet ancak Yüce Allah'a aittir ve ancak onun ihsan ve inayetiyle güçlü olunur.
Ya Allah! Hadi Seyit. Hadi aslanım. Lan aslanım. Hadi aslanım. Hadi. Hadi dayan. Hadi Seyit ya Allah. Kalk ayağa Seyit. Kalk. Hadi. Ya Allah. Ya Allah. Hadi Seyit.
Ha, kim o gülen?
Ya Allah.
Lan oğlum. Şimdi kolu yıkılacak oğlum.
Koca Seyit, Yaradan'a teslim, şeksiz şüphesiz iman etmişti bir kere ve mermiyi topun ağzına yerleştirmeyi başarmıştı. Böylece imanın hem nur hem de kuvvet olduğunu göstermişti. Ve şimdi bu hakikat bütün dünyaya ilan edecekti. Karşısında canavar gibi duran Ocean'ın üzerine çevirmişti topun namlusunu. Hedefini iyice tespit edip nişanının doğru olduğuna kanaat getirdikten sonra...
Ya Allah!
Nasıl da kaçıyorlar.
Vurdun Seyit! Vurdun kafiri! Elhamdülillah! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Vurmuştu Koca Seyit topun düğmesini. Düşman Çanakkale'yi geçememişti, geçemeyecekti.
Seyit! Kardeşim!
Abi bile girmeyin ya. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Şimdi çocuklar, küçük olan sınıflar önden gidecek. Hemen şu arkada bulunan savaş platosuna.